Oğlum burası neresi ya? Yine nerelere geldim ben? <coughs> Türümün son örneğiydi bu. <coughs> Artık yaşıyor muyum? Nefes bile alamıyorum. <coughs> Ne oluyor lan? Oğlum bismillahirrahmanirrahim. Ana sen kimsin? Selam, ben Çelik Arçelik, ya sen kimsin, nerelisin? Ben Minecraft'lıyım. Lan ne Minecraft'lısı? He, Minecraft'lıyım ben. Bir tane uşak vardı. Oradan düştüm. Görüntüsü falan var mı bunun? Evet var. Göstersene. Tamam, açıyorum. Sıfır kilometre. Aa. Oğlum ya bu ne biçim bir görüntü? Oğlum bu kaç kalite? Sanırım dört K. Buna göre görüntü ne biçim çekilmiş, tövbe ya. Eee, oğlum bari bir yardım et de kalkayım. Az önce ayaktaydım, nereye düştün? Sana üzüldüm Çelik. Sen daha bir robottun. Ama artık bu senin türünün son örneği olacak. O ne lan? C S G O bıçağı. Al şunu. Olama. Aa! Merak etmeyin, merak etmeyin. O en az şimdi birazdan kalkar. Çünkü aşırı fazla bıçak yedi zaten seride. Ama hala uyanıktır. Bana burada numara yapmaya çalışıyor. Eh, çıkamıyorum. Yardım edin. Çıktım. Oh yeah, oh yeah. Adana merkez patlıyor der ki. Vallahi arkadaki bitki sayesinde. Bu ne? Kurcalayak bakalım ne var. Bunlar kırmızı yanıyor. Da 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 da. Sonunda açıldı. Şimdi Google'a son dakika haberlerini soracağım. Hey Google. Breaking news.
Here's the latest news. Sky News at eight fifty-six p m today. From the Sky News Centre at six.
Demedi demeyin. Burada hava yolları şeyleri varmış. Hava durumu yerinde. Abi bir şeyler mi oluyor? Yoksa bana mı öyle? Dı dı dı. Abicim neredesin? Olamaz, olamaz, olamaz. Vallahi ben buradan çıkarsam, vallahi bir sizi veya bütün dünyayı full bitirmek için burada planlar filan yaparım. Tamam. Gel buraya. Seni gidi pislik.
Ölüyorum. Bölümün son örneği cidden de buymuş. Alo. Ah, ula beni yaraladı. Ama yaşıyorum. <laughs> Hikayenin en başından beri Çelik öldü diye gösterdik. Bakalım cidden de ölmüş mü Çelik? Tamam. Oğlum ben yaşıyorum ya, numaramı yemedi.